Marmaris'te Akbelen orman katliamı protesto edildi. Muğla Milas'a bağlı İkizköy'de bulunan Akbelen Ormanı'nda Limak Holding ve I C Holding ortak iştiraki Y K Enerji'nin kömür maden sahasını genişletmek için ağaç kesimine karşı bölge halkının mücadelesi devam ediyor. Marmaris'te çeşitli platformlar tarafından Akbelen ormanlarında gerçekleşen katliama karşı köylüler ve çevre örgütlerinin başlattığı direnişe destek vermek amacıyla oluşturulan Marmaris Akbelen Dayanışması, Marmaris Orman İşletmesi önünde katliamı protesto etti. Kısa bir süreliğine trafiği de kapatan çevreciler, slogan ve alkışlarla şirketlere izin veren hükümeti protesto ettiler. Basın açıklaması Mehmet Barış Gümüştaş tarafından okundu. Şimdi gerçekleşen protesto görüntüleriyle haberimize devam ediyoruz.
Arkadaşlar, orman işletmenin önündeyiz. Bugün orman işletme araçları, yangın söndürme araçları Akbelen'de ağaçların kesilmesini engellemek isteyen aktivistlere tazikli su püskürttü. Orman işletmenin, Orman Bakanlığı'nın görevi bu mudur?
Gidin de orayı görün, gidin de orayı görün, orayı. Feci ya, feci. İnsan insana bunu yapamaz çocuklar ya. Devlet milletine bunu yap, bunu yapamaz. Hüngür hüngür ağladık dün yani. Ve iki taraftan toma, sular, gazlar. Sanki başka bir devletin insanıyız ya.
Birlikte ormanları kesiyor arkadaşlar. Eskiden ormanlar kimden korunurdu? Halktan korunurdu. Şimdi çetelerden ve Orman İşletme Müdürlüğü'nden, devletten halk ormanları koruyor.
Protokol imzalamışlar kendileriyle.
Her ağacın başında bir tane jandarma var.
Nükleer santrale hayır! Nükleer santrale hayır! Nükleer santrale hayır! Nükleer santrale hayır!
Ve İçtaş eliyle yürütülen çevre katliamına karşı İkizköylüler ormanlarını ve topraklarını korumak üzere nöbet tutuyorlar. Öte yandan şirketin çıldırmış halde sürdürdüğü kesime karşı direnişi yükselten İkizköy halkı ve yurttaşlar bir haftadır acımasız bir saldırı altında. Şirketin özel koruma ordusu gibi davranan devletin kolluk güçleri ağaçlarını korumak isteyen vatandaşlara karşı gazla, copla, tomadan sıkılan ilaçlı sularla saldırıyorlar.
Halka değil, çetelere barikat.
Halka değil, çetelere barikat. Halka değil, çetelere barikat. Şurada önünde durduğumuz orman işletmeleri bu yıkımı seyretmekle, onay vermekle kalmıyor. Bugün gördüğümüz üzere kolluk güçleriyle beraber orman aracından direnişçilerin üzerine su sıkıyor. Ne hazindir ki önce saldırıyor, sonra insanların kesilmesin diye canları pahasına savundukları ağaçların gölgesine sığınıp dinleniyorlar. Bu şirketler ne istiyor diye merak edebilirsiniz. Akbelen'e henüz yolunuz düşmediyse internette şöyle bir aratıp bakın. Ama aratırken önce lütfen Akbelen ormanlarının yıllar içinde ne hale geldiğini gösteren görsellere bir bakın. Aklını, vicdanını, utanma duygusunu yitirmemiş bir insanın o manzara karşısında isyan etmemesinin mümkün olmadığını göreceksiniz. Evet, bu şirketler işlettikleri termik santrallerde kullanmak üzere kömür çıkarmak amacıyla ormanlık alanları maden sahasına çevirmek istiyorlar. Tüm dünyada fosil yakıtların, özellikle de kömürün kullanımına karşı yasaklar gelirken ve ülkemizde bu anlaşmalara imzalar atmışken bu şirketlere ait termik santraller kaç senedir verilen cezalara rağmen filtre bile takmaya tenezzül etmedikleri bacalarından bütün yöreye zehir saçmaya devam ediyorlar. Buna da devam edebilmek için daha fazla ağaç keserek daha fazla kömür çıkarmak istiyorlar.
Katil Limak ormanları terk et. Katil Limak ormanları terk et. Katil Limak ormanları terk et.
Kesilmeyip ayakta kalan ağaçlar, zeytinlikler, tarlalar, yörede yaşayan insanlarla birlikte bu santrallerden inen zehirle hastalanarak ağır ağır ölüyor. Uzmanların söylediği üzere firmanın yıllık kazancı iki yüz milyon lira iken yarattığı yıkımın halka ve devlete yıllık sağlık maliyeti yirmi milyar lira. Yine uzmanlar Akbelen Ormanı'nın maden sahasına dönüştürülmesiyle Bodrum'un içme suyu kuyularını besleyen su havzalarının su akış yönünün değişeceğini ve Bodrum'la çevresinin susuz kalacağını söylüyorlar. Şirketler yöreye istihdam sağladığını savunarak kendi çıkarlarını toplumsal çıkar gibi sunmaya, hatta daha ileri giderek işçilerle köylüleri karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Yani akıllarınca derenin taşıyla derenin kuşunu vurmaya çalışıyorlar.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Kazanacağı para için çocuklarının, torunlarının geleceğini satanlar şunu unutmasın. Yarın bir gün bu işletmeleri yeterince karlı görmediklerinde ya da çıkacak kömür, kömür kalmadığında arkalarında çöle çevirdikleri bu toprakları bırakıp başka yerlere gideceklerinden hiç kuşkunuz olmasın. Hatta bu ülkeyi baştan başa Milas'tan Cudi'ye kadar cehenneme çevirip yaşanmaz hale getirdiklerinde özel jetlerine atlayıp başka ülkelere gideceklerinden de şüpheniz olmasın. Çünkü kapitalizmin ve sermayenin paradan başka hiçbir şeye sadakat ve aidiyet duymadığını unutmayalım. Bakın, günlerdir sıcaktan kavruluyoruz. Şu gölgesine sığındığımız ağacın altından çıkıp şu ağaçlara bakın ve yüzlerce yıldır ayakta duran ağaçlardan böyle binlercesinin her gün kesildiğini düşünün. Bugün iki yıl önce Marmaris'te yaşadığımız büyük yangın felaketinin yıl dönümü. Küresel ısınma ve çevre kıyımı nedeniyle her gün ormanlarımızı, suyumuzu kaybediyoruz. Havamız solunmaz hale geliyor. Buna rağmen bir avuç gözü doymaz para babası arkalarında iktidarın tam desteği ve onayıyla talana ve yağmaya devam ediyor. Denizleriyle, ormanlarıyla dünyanın en güzel köşelerinden birini, balıyla, zeytiniyle, yağıyla ülkenin en verimli topraklarını cehenneme çevirmeye and içmiş gibiler. Hani ülkeyi düşman işgal etseydi ancak bu kadar yapardı herhalde diyoruz. O durumdayız. O nedenle Son sözüm özellikle ağzından vatan lafını düşürmeyenlere. Vatan tam da Akbelen. Ondan başka vatan yok. Hiç olmadı ve olmayacak. O da biz ne kadar sahip çıkarsak o kadar olacak.
Muğla'yı terk et.
Katil!
Muğla'yı terk et. Terk et. Muğla'yı terk et.
Diğer çevre örgütleri ve, ve, ve insanlar e, çaresizlik içinde e, barikat yıkmaya çalıştılar. Fakat tazikli su, e, daha biber gazı ve fiziksel e, ittirmeler ve e, tartaklamalarla karşılaştılar. Hatta bazıları da bazıları da evet bazıları da e, hastanelik olan e, eylemciler gördük. E, siyasi partilerin çok az gelip açıklama yapıp, e, hepsi için söylemiyorum, açıklama yapıp e, oradaki vatandaşı dinleyip gittiğini gördük. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Orada direnirken şu an bu sabah itibariyle ormanın tamamen bittiğini e, söylüyorlar. Orman diye bir şey kalmadı. Orada belki görmüşsünüzdür, Y şeklinde bir ağaç vardı. O da dahil kesildiğini, evet. O eylemcileri kapattılar oradan, ne çıkarıyorlar, ne içeri alıyorlar, ne dışarı salıyorlar. Ve onların hepsini bu Eğitim Sen'den gelen haberi söylüyorum ben size sabah şeyiyle. Jammer'larla iletişimi tamamen kesmişler. Hiç kimse telefonla iletişim kuramıyor. Ve gözaltılar, tabii gözaltılar var. İşte e, biber gazı sıkmalar var. İşte daha çok yaşı ileri olan eylemcilerin e, e, Direnecek gücü kalmadı dediğiniz gibi biz de e, ambulanslarla hastaneye götürüldüğünü de gördük.
Direnecek gücü de kalmadı.
Dün akşam akşam saatlerinde biz geç ayrıldık oradan. Akşam saatlerinde zaten sabaha ne yapılacağı konusunda bir emare veriliyordu. Çünkü her tarafı daha çok o barikat, demir barikatlarla kapatmaya başladılar. Her yere daha çok e, güvenlik güçleri yığmaya başladılar ve sabah itibariyle, yani üzülerek söylüyorum, Akbelen Ormanı e, kalmadı.
Arkadaşlar çarşamba günü oradaydık. Yeşil Sol eş başkanı İbrahim Akın e, vekilimiz vardı. C H P milletvekilleri vardı. Üç tane barolar vardı. Öğleden sonra girmek için e, barikata gittik. Vekillerimizi bak, vekiller dövüldü. Vekiller içeri alınmadı. Orada yasa yok, kanun yok. Hiçbir şey yok. Her şeyi bitirmişler. Orman kanunları var ve jandarma var. Jandarma kimi koruyor? Çeteleri koruyor.
Devlet olmuş.
Bizim geri kalmış ülkelerde çıkarması da uygun. Çünkü insan hayatı, doğal hayat, döngü önemli değildir. Verilir.